Merhaba. Nasılsınız? UMARIM İYİSİNİZDİR. Yani ne kadar iyi olabilirsiniz, o kadar iyisinizdir umarım. Bilmiyorum ne söylenir bilmiyorum. Geçmiş olsun hepimiz adına. Ama daha çok orada yaşayan ve bunu tam anlamıyla yaşayanlar adına. Üzgünüm. Hepimizin adına ama daha çok sizin adınıza. Yani orada yaşayanlar, artık evi olmayanlar, artık sevdikleri olmayanlar için daha çok üzgünüm. Bilmiyorum bu konuda daha fazla nasıl konuşabilirim, ne diyebilirim bilmiyorum. Tek diyebileceğim şey, çok korktum. Çok korktum.
Ablam Hatay'daydı, annem Hatay'daydı o sırada. Ve biz o günün 5-10 saat öncesi kendi evimize gelmiştik. Ama annemle ablam orada kalmıştı Hatay'da. Çünkü ablam orada çalışıyordu zaten. Sonra biz burada hissettik ve normal bir deprem diye düşündük. Çünkü yani normalde yaşanıyor ve bitiyor ya hani. Öyle diye düşündük ama çok uzundu, cidden bitmedi yani. Sonra yatacaktık biz hiçbir şey olmamış gibi. Hiçbir yer yıkılmamış gibi yatacaktık ama sonra abim dedi ki galiba bu büyük bir deprem, her yerden hissedilmiş falan dedi. Babam hemen dedi ablanı ara falan. Ablamı aradık. Ablam yine evden çıkmış ama yani sesi değişikti. Titriyordu böyle. Ve yani ama iyilerdi, anladınız mı? Ulaşabildik en azından. Sonra 5 saat öncesine geldiğimiz Hatay'dan tekrar Hatay yoluna çıktık yani. Tekrar Hatay'a gittik ve yani babam acayip hızlı gidiyordu. Gittik ve iyilerdi şükür. Tabii kimsenin evi yok artık. Orada o 10 ilde yaşayan. Orada ben Malatyalıyım ve Malatya'daki akrabalarımın hepsi de farklı yerlerde. Yani Malatya yok, Hatay yok, Adıyaman yok, Urfa yok, Maraş yok. Ve daha birçok şehir yok yani. <sighs> Ama umarım iyisinizdir yani, bilmiyorum. Yapabileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Ama yardım etmek isterim kesinlikle. Yani yapabildiğim yardımı yaptım zaten ama yine ne bileyim bir şey sormak isterseniz, dertleşmek isterseniz falan yazabilirsiniz. Bu depremden dolayı ben Instagram'ımı tekrar açtım, yani yükledim. Haberleri takip etmek için TikTok'a yükledim. Çünkü orada da bir sürü şey oluyor yani, ne bileyim. Herkes bir video paylaşıyor diyor, o burada, o şurada. Bilmiyorum. Ama işte dediğim gibi yazabilirsiniz oralardan. Dertleşmek, sohbet etmek isterim sizinle. Evet. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum. Yani çünkü konuştukça aklıma daha farklı şeyler geliyor ve daha farklı şeyler gelince dereceğim yani. Ve yani sizin moralinizi düşürmek istemiyorum. Çünkü zaten hepimiz ne bileyim, hepimiz kötüyüz, anladınız mı? Ve hepimiz daha iyi hissetmek, biraz olsun kötü hissetmemek için YouTube'a giriyoruz, başka yerlere bilmiyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani, anladınız mı? O yüzden burada çok üzülmeyin. Yani bunların hepsini anlattıktan sonra üzülmeyin demem de çok şey oldu ama yani bir de yani aman ben mi diyeceğim size üzülmeyin diye. Çok mu biliyorum ben yani?
Nasıl hissediyorsunuz ama daha iyi hissetmeniz için daha mutlu olabilmeniz ya da en azından bir tebessüm oluşturabilmek için falan belki, bilmiyorum. Ne dediğimi de bilmiyorum yani. Ders vlogu gibi bir şey çekeceğim ama yani nasıl bir tebessüm oluşturabilirim ki yüzünüzde? Bilmiyorum işte. Böyle çekmek de doğru mu? Bilmiyorum onu da. Hiçbir şey bilmiyorum yani, anladınız mı? Sadece umarım iyisinizdir diyorum size. Ders vlogu da olmayacak bu. Şu an karar verdim. Öyle bir sohbet gibi. Çünkü zaten 9 dakika geçmiş yani, ben size daha ne anlatayım? Daha ne göstereyim? 20 dakikalık bir video çekmek istemiyorum ben. 20 dakikaya ulaşabilir ama bu video belli olmaz. Çünkü ben de böyle cins biriyim. Sadece umarım iyisinizdir diyorum. Yani beni mutlu eden birkaç şeyden bahsedeyim. Tabii bu olayla alakasız, depremle alakasız. Ve düşündüren birkaç şeyden bahsedeyim. İlk olarak ben açıktaydım, biliyor musunuz bilmiyorum. Açık liseye geçmiştim 12. sınıfta. Şu an hala 12 değilim gerçi. Açığa geçmiştim işte bu sene 12. sınıfta. İlk dönem derslerimi verdim ve diploma notum 81-82 olarak mezun oldum. Daha iyi olabilirdi. Daha iyi olması gerekiyordu aslında. Seçmeli coğrafya dersi almışım ve ondan düşük aldım. Nasıl yaptım, nasıl becerdim hiçbir fikrim yok yani. Normalde de coğrafyam iyidir çünkü. Ama yani başaramadık abi. Düşük aldım, o yüzden 81 geldi yani, daha fazla gelebilirdi. Emindim yani daha fazla geleceğine açıkçası. Ama olmadı. Sağlık olsun. Mezun oldum ama bunu söylemek isterim. Onun dışında TYT netlerimi bilmiyorsunuz çünkü söylemiyorum. Çünkü söylemek istemiyorum. Çünkü söylemek istediğim netlerde değil şu an. Ben böyle gür sesle mutlu bir şekilde söylemek istiyorum netlerimi ama şu an o netlerde değilim. Bir gün olursam söylerim. Olacağıma da inanıyorum. Olmam gerekiyor çünkü. Öyle. Ama şu netimi söyleyebilirim. Dün bir deneme yaptım ve yani denemeyi dün değil, pardon, dün değil ondan önceki gün bir deneme yaptık dershanede. Türkçe dersinde kendimiz Türkçe branş denemesi yaptık. Ve yani o net beni acayip mutlu etti. Hani normalde yapıyordum bir net, iki net azın ama bugüne kadar yaptığım en iyi Türkçe net olduğu için acayip mutluyum.
Kaç yaptım? 33 33.75 yaptım Türkçeden. Çok mutluyum abi. Benim bir 35'e çıkmam lazım ama 35 net hedefliyorum ben. Şu an 33.75 yaptım. Bu aralar zaten hep 30'un üstünde yapıyordum. O yüzden mutluydum yani ama bunu yapmam beni daha da motive etti. Bunu söylemek istedim. Öyle. Onun dışında düşündüğüm şeyleri söyleyeyim. Birazcık. Şimdi ben Özyeğin'i istiyorum. Biliyorsunuz mu? Bilmiyorum. Biliyorsunuz mu? Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Bilmiyorsanız da öğrenin. Hayırlı ve uğurlu olsun. Özyeğin gastronomi istiyorum ve bu depremden sonra ben bir korktum. Çünkü İstanbul depremi bekleniyor ve beklenen bir şey. Ve Özyeğin İstanbul'da ve Küçükçekmece'de ve Küçükçekmece'nin de deprem olursa ki eğer çok etkilenecek yerlerden biri olduğu söyleniyor. Ben bir korktum. Ama benim en başından beri hedefim Özyeğin, Özyeğin ve Özyeğin ve Özyeğin yani. O olmazsa illa biri olur ama o olmalı, anladınız mı? Özyeğin olmazsa Özyeğin olmalı. Şartladım bir tık kendime. Öyle yani. Depremden dolayı ama bir tık korktum yani İstanbul'a gitmek konusunda. İstanbul'a gitmeyi istiyorum açıkçası. Çünkü daha çok seçenek var önümde. Daha fazla şey yapabilirim. Daha fazla şey katabilirim kendime çünkü. O yüzden İstanbul istiyordum ama depremden dolayı böyle çok şey oldum. Bir de mesela Özyeğin %100 bursluyum. 446. kişiyle almış en son. Ve dedim yani ben 446. kişi olabilecek miyim? 2-3 gün önce dedim olamayacağımı biliyorum yani olamayacağım dedim kendime. Ama bugün böyle bir Özyeğin netlerini tekrar gözden geçirdim ve yaptığım netlere falan baktım. Dedim biraz basarsam sanki, biraz da yani çok basarsam başarabilirim de gibi geldi. Ama başaramayabilirim ama başarmak istiyorum. Yani çabalamam gerekiyor bunun için de. Full ona fokus çalışmak istiyorum. Ama işte bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Tekrar büyük ihtimalle Instagram'ı, TikTok'u silmem gerekecek. Sileceğim de yani. Aslında silince kafada çok rahat oluyor bir bakıma. Öyle biraz yükseldim şu an kendi kendime. Öyle öyle söylemek istedim. Yani yapabilirim gibi. Depremden bu yapabilmeye nasıl geldik? Ama işte hala beni İstanbul depremi korkutuyor. Mesela işte 446. olamayacağım diye düşünürken şöyle dedim. Hani %50 bursa gitsem ve ailem bana o kadar para verse yani üniversitem için, eğitimim için.
Değecek mi? Mesela hani deprem olacak ve ailem o kadar para verecek ama ben online eğitim yapacağım dedim mesela. Ama sonra düşündüm, gastronomi uygulamalı bir şey olduğu için, eğitim mi, ders mi, nasıl diyebilirim, bölüm olduğu için online yapmaya da bilirler. Yani bunu bilemem, anladınız mı? Ama yani kafama çok takılıyor. Yani bir şey olsa, yani bir şey olsa ve online olsa ya da herhangi bir şey olsa, ben %50 gidersem ve ailemin parası çöpe giderse, yani çöpe mi gider bilmiyorum ama işte harcanmış olursa ne diyebilirim bilmiyorum. İşte giderse, puf olursa o para bilmiyorum çünkü yani az para değil özeyinde, bildiğiniz üzere, biliyor musunuz bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum. Çalışmam lazım. Başarabilir miyim bilmiyorum ama başarabilmeyi deneyeceğim. Umarım başardıktan sonra da bir video çekerim öyle başardım diye. Yani umarım, çünkü isterim başarmayı. Öyle. Onun dışında ne söyleyebilirim bilmiyorum. Bu şekilde. AYT netlerim de yükseliyor bu arada. 5. mi 6. mı ne AYT denemesine girdik ve yükseldi yani ilk denemeye göre 20 net arttı. 20 aynen tam mı? İşte 20 net civarı bir artış oldu ve bu çok iyi bir artış bence. İlk denememe 5 şimdiki denememe baktığım zaman ve böyle artışlarım devam ederse Allah kahretmesin. Başarabilirim devam ederse böyle. Ve devam etmesi gerekiyor. Lütfen devam etsin. Allah'ım sen yardım et. Yani. Şimdi mesela böyle de konuşuyorum ya. Benim tek derdim bu. Anladınız mı şu an? Depremin oradakiler, anladın mı? Bir sürü başarılı insan vardı orada, eminim yani buna. Bir sürü çalışan, çabalayan insan vardı. Emekleri ne oldu mesela? Böyle bir tık haksızlık gibi geliyor. Gibi gelmiyor. Haksızlık yani ama baktığında ben yani bilmiyorum. Ben çalışmazsam da bana haksızlık olacak, anladınız mı? Böyle onların çalışamıyor oluşu ama benim çalışmak zorunda oluşum falan. Bilmiyorum yani böyle. Böyle konuşmak istedim şu an yani amacından sapmış bir video oldu. Her zamanki videolarımda olduğu gibi.
Sohbet oldu yine. Yani bunu hemen editleyip atabilirim şu an. Çok editlenecek bir şey de yok aslında. Birkaç ayarlama yapıp büyük ihtimalle atacağım bu videoyu. Öyle. Yani umarım, tekrar söylüyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Yorumlara yazın nasıl hissettiğinizi. Size iyi gelmek için çabalayacağım. Emin olun çabalayacağım. Emin ben mesela sizinle çok arkadaş buradaki işte buralara otellere geldiler mesela depremzedeler ve benim onlarla arkadaş olmak ya da konuşmak, onlarla dertleşmek istiyorum mesela. Ama bilmiyorum da nasıl yapacağımı bunu. O yüzden mesela siz şeyseniz, depremzedeyseniz ya da herhangi biriyseniz ve dertleşmek istiyorsanız herhangi bir konu hakkında yorumlara yazın, Instagram'dan yazın. Belki Instagram'ı silerim bilmiyorum, ona çok söz veremem ama yazın yani, illa bir gün görürüm. İlla bir gün konuşuruz. O gün çok geç olmazsa. Sizi seviyorum. İyi olun, hep iyi olun. Mutlu olun. Kendinize iyi bakın. Bugün de çok harika bir gün olduğu için böyle bir make-up yaptım. Bu arada çok iyiyim. Bu da bir haksızlık mesela.